Mesudiye Mahallesi'nde park halindeki kamyonette hırsızlık yapmak isteyen gençler kamyonette aradıklarını bulamayınca çare olarak kamyoneti yakıp kaçmayı düşündüler. Bir günde iki ayrı olaya karışan zanlılar ekipler tarafından yakalandı.
Güpegündüz hırsızlık yapmak isteyen hırsızlar ilk önce Ankara Caddesi'nde bir arabayı soyup daha sonra da yaktılar. Mesudiye Mahallesi İnegöl Caddesi Pınarbaşı Sokak'ta park halindeki arabada hırsızlık yapmak isteyen on dört yaş arası çocuklar aradıklarını bulamayınca çare olarak araçlara zarar verip olay yerinden kaçmak istediler. Hırsızlık yaparken etrafa dikkat etmeyen hırsız gençler kameralara takıldıklarının farkına bile varmadılar.
Aldım tam haberler
Mesudiye Mahallesi'ndeki kamyonetten duman çıktığını gören mahalle sakinleri kamyonetin benzin deposu tutuşmadan ateşi söndürerek olayı güvenlik güçlerine bildirdiler.
on dört Taksim yok değil mi? Taksim yok. on dört oturuyor.
Olay yerine gelen İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Önleyici Hizmetler ekibi ve olay inceleme görevlileri araç sahibi ve mahalle sakinleriyle birlikte kanıt bulmak için araç içine girdiler.
Herkes şöyle bir baksın abi. Elinizi bir yere merak ettim. Yandan mı istiyorsun? Hı? Yandan mı istiyorsun?
Park halindeki kamyonette inceleme yapan İnegöl polisi aradan çok geçmeden zanlıları yakalayarak mahkemeye sevk etti.
Aldım tam haberler.